Merhaba arkadaşlar, FARKIMI FARK ET kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kelime Gezmece 2 oynayacağız. Bunun biri de var ama ben ikisini yükledim. Sizlerle birlikte de ikisini oynamayı uygun gördüm. Şimdi lafı uzatmadan başlıyoruz. <clears throat> Öfkeliyken, mutluyken olabilir. Mutluyken, öfkeliyken ne olabilir? Karar verme. Güzel sözmüş aslında. Bir saniye arkadaşlar. Ben şunu bir ekran görüntüsünü gerçekten almak istiyorum. İlerleyelim bakalım. Balık hayatımı olabilir mi? Aslın oldu bu. Ne olabilir ki? Bir deneyelim. Belki olur. Bir değiştirelim bakalım. Bir keresinde bir balık hayatımı kurtarmıştı. Ne olabilir ki? Nasıl oldu bu? Onu yedim. Aa, üzücüymüş bu. Yani hayatınızı kurtaran birini yemeniz ne kadar doğru. Çalışan olabilir. Ay yanlış yazdım. Çalışan kazanır. Elması kızarır. Evet.
Dört ayağı üzerine düşmek. Bunu artık hani bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Yani bu oyunun sevdiğim tarafı arkadaşlar, hani sürekli olarak hani şey yapabiliyorsunuz. Bilmediğiniz kelimeleri öğrenebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir tarafı yani. Evet, sanırım bir sıkıntı yaşıyoruz şu an. Dondu. Hey dostum. Neden olmuyorsun? Bir saniye arkadaşlar. Sekmeyi silip tekrar gireceğim. Umarım bu sefer olur. Kaldığım yerden devam etmek istiyorum çünkü. Uzay. Kelimelere çıkar. Yuva. Ay yok, o yuva. Ya kelimeleri çıkar. Hırsız. Ne olabilir ki bu? Olmuyor. İhsan. Bisni. Çok kötü <laughs> oldu bu. Yani hiç olmadı hatta. Bahis. Bahisini. Ne olabilir ki? Sahibini. Ah, ciddi misin? Bir kelime alalım. Y.
Ne olabilir? Yuva. Yavuz. Yavuz hırsız ev sahibi bastırır. Yani biraz tuhafmış aslında. Cehalet olması lazım. Ne güzel. Her şeyi biliyorsun. Bu da güzelmiş. Bir saniye. Ben bunu da görüntüsünü almak istiyorum. Şu anda yanımda kağıt kalem olmadığı için yazamayacağım. Yalancının mumu, artık ilkokuldan beri söylenilen şey bu. Bunu da bilmezsek. Kadar yanar. Yalan söylemeyin arkadaşlar. Yalan kötü bir şeydir. Buradan da bir sosyal mesaj vermiş olalım. Evet, güler, yüzlü, güzel yüz, güler, sima, yok. Güler misin, ağlar mısın? Bunu da bulduk. Ya aslında güzel gidiyoruz yani, ben bayağı sevdim bu oyunu. Zaten daha önceden de biraz ilerlemiştim ama yani genellikle kardeşim ilerlemişti. Taş. Bir saniye. Kırar. Ne olabilir ki bu? Makas. Kağıdı keser. Kağıt taşı sarar. Taş makası kırar. Makas kağıdı keser. Kağıt taşı sarar. Çok mantıklı. Taş, kağıt, makas. Bu bir Japon atasözü. Acaba taş, kağıt, makas da buradan mı geliyor? Bir tahmini olan varsa lütfen yoruma yazsın. Evet.
Papaz her gün pilav herhalde, yani başka bir şey gelmiyor aklıma. Yemez. Neden yemez? Allah Allah. Papaz her gün pilav yemez. Bak bunu işte merak ettim. Bunu araştıracağım. Al. Talaş galiba. Ne olabilir başka? Allah Allah ya. Taşla suyun mücadelesinde zamanla su ne olur? Hmm, kına diyebiliriz. Kar diyebiliriz. Naz diyebiliriz. Yani şu anda birazcık kelime toplayalım. Azı, razı, lazı. Şimdi normal kelimemize odaklanalım biraz. Taşla suyun mücadelesinde zamanla su ne yapmış olabilir yani? En fazla ne yapmış olabilir? Kazanır. Evet. Güzel. Neden peki? Yani bunu deme sebepleri ne? Hemen bunu da bir ekran görüntüsü alıyorum ve ileri diyorum. Bizi kimse durduramaz artık. Arkadaşlar dediğim gibi FARKIMI FARK ET kanalında siz de birazcık da olsa bizim farkımızı görmüşsünüzdür. Ne de olsa ilk videomuz, kendi farkımızı şu anda size daha yansıtmadık diyelim. Daha çok güzel sürprizlerimiz olacak sizler için. Yani daha ne olsun, hem eğleniyoruz, hem videomuzu çekiyoruz, hem de bilgi, yani hiç fena değil bence. Aç, ay yanlış yazdım. Kapıyı, şuraya bir bakalım.
Efendi. Efendi. Aç kapıyı bilmem ne efendi. Mahmut Hoca. Ha, bu Yeşilçam repliği değil miydi? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Mahmut Hoca'nın emriyle. Dur bir saniye. Nuka. Uganda. Aç kapıyı. Veysel olabilir. Ay, yanlış yazdım. Veysel Efendi Mahmut Hoca'nın emriyle neydi? Uganda Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya gidiyoruz. Yeşilçam repliği, evet. Kaşa, aşka, uçma kanatların, ayran, ne? Bir saniye, şu an gerçekten anlamadım. Aşka uçma kanatların. Aryan. Ayran. Aklıma geldi. Gelmişken yapayım. Ara. Nar. Yar. Ray. Bayağı güzel gidiyoruz yani şu anda kelime topladık ama asıl kelimemizi halen bulmadık. Aryan. Aryan. <laughs> Benim küçük kardeşim önceden ayrana Aryan derdi. Naray. Narya. Bir harf alalım. Gerçekten çünkü yaran. Yanar. Aşka uçma kanatların yanar. Sadi Şiraz. Bunu da bir görüntüsünü alalım. Yani bayağı güzelmiş. Bu oyundan bu kadar etkileneceğimi bilmiyorum doğrusunu söylemek gerekirse.
Aşka uçmadıktan sonra hemen yapalım bir. Aşka uçmadıktan sonra neye yarar? Bir şey neye yarar? Ne neye yarar? Aa, ne olabilir? Ne olabilir? Ne? Ya gerçekten yüksek ihtimalle yani bu videoyu yayınladığım zaman yayınlama sebeplerinden birisi hani sizlerin eğlenmeniz. İkincisi biraz da olsa özlü söz sahibi olmak. Hani biraz daha kelime dağarcığımızı genişletmek. Üçüncüsü de zaten sizin de bildiğiniz gibi hani herkes gibi eğlenmeyi istememiz. Ama şu an galiba eğlenmekten çok sinirlerim bozuluyor. Öyle diyebilirim. Bulamadım çünkü. Karal, kartal diyelim. Ek bonus olsun. Nal diyelim. Nal yok. Yanlış oldu. Kat diyebiliriz. Kan diyebiliriz. Ne diyebiliriz? Tak diyebiliriz. Emir kipi. Başka ne diyebiliriz? Bilmiyorum. Ama şu anda gerçekten bunu bulmam lazım ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ufak bir sıkıntı yaşandı internet konusunda. Gerçekten özür diliyorum. Bir ara vermek zorunda kaldım. Evet. Aşka uçmadıktan sonra uçmak. Kim uçar? Kuş uçar. Kuşlar neyle uçar? Kanatlar da uçar. Oluyor mu ki? Kan, atlar. Oo. Aa, çok basit. Mevlana. Gerçekten güzelmiş. Toplayalım bakalım. Amcacığım gözlüklerini değiştirmeyi düşünüyor musun artık? Gerçekten mahvolmuşlar. Kız sen yaşlanma ya. Çok çirkin oluyorsun.
Like. Bekliyoruz. Ah. Ne kadar iyisin, kime kıyasla iyi? Kime göre, neye göre? Yani gerçekten kıyas olayından nefret ederim. Evet, hala nefesteyiz. Şaka. Aşka. Ay. Varmadıktan sonra olabilir. Yok, M harfi yok. Vardıktan olabilir mi? Vardık. An. Vardık. Tan. Sonra kanadı kim arar? Sabahtandır kanatla ilgili şeyler buluyoruz. Güzel, bu da güzel. Yunus Emre. Hakikaten böyle afilli sözler güzel ya. Karaman'ın oyunu. Koyunu pardon. Koyunu. Sonra çıkar oyunu. Evet, bunu duymuştum. Oh, oh, oh. Efendim? Üzgünüm. Ama üzgün değilim. <laughs> Ne olabilir ki? Üzgün. Ay olmadı bir saniye. Üzük yazdım ya. Üzgün. Eh. Üzgündüm. Ama ora lan ne? Yorgunum. Onlara. Üzgünüm onlara. Üzgündüm ama onlara yorgunum dedim. Küçük Prens.
Her sabah sana boş bir ne verir? Tuval verir. Tabii ki. Aa, bugün tuvale ne çizeceksin? Çok mantıklı. Bugün tuvale ne çizeceksin? Şahsen ben de tuval yapıyorum. Gitar çalıyorum, tuval yapıyorum, voleybol oynuyorum. Evet. Bağırmayacaktın Anton. Vay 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 vay. Dişim dişim imdi. Şimdi ağzını ne yapacak acaba? <laughs> Ağzının ayarını mı? Yerini yerini biliyorum. Bağırmayacaktın hatta şimdi ağzının yerini biliyorum. Pardon da Yeşilçam repliği diyorsun kardeşim. Antoine kim? Kurbanınız oldum. Türk filmlerindeyiz ya. Aslan yattığı yerden belli olur. Kimin atasözünü kime yediriyorsunuz? Yerden belli. Aa, sesim gitti. Ay maşallah. Horoz, rüzgar, köşedekileri okuyorum. Ne kadar da mantıklıyım. Pardon, elimdeydi ya. Hey. Basmadı kafa. Sübhanallah. Bak geçen oldu. Cümleler doğrudur sen doğru isen tamam. Bu Mevlana'nın değil miydi? Mevlana mıydı? Yunus Emre miydi? Doğruluk bulunmaz sen istersen.
Bulunmaz sen eğriysen. İstersen değil, eğriysen. Yunus Emre, evet. Çünkü bunu duymuştum. Ama eğriysen kısmını yanlış hatırlıyormuşum. Evet, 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 evet. Allık, allı, turnam. Şarkı sözü müydü bu? Bizim ele varırsan. Ay yanlış yazdım. Şeker, söyle, yakmak, kaymak, kaymak. Kaymak, yakmak ya. Yakmak söyle, bal söyle. Türkü sözü. Evet. Arkadaşlar son 2 levelimiz kaldı. Aa, evet. Hayat ne? Hayatının nım hayatın ım. Ne olabilir ki başka? Bir saniye. Mutlu. E arkadaş neymiş ya? Evet. Çok mantıklı şey söyleyeceğim de. Gel gel. Kanalın asıl sahibi kardeşim. Evet. Şanlıyım mı <laughs> bir şeyler diyor ama çözemedim.
Şanıyımı mıyımı
<laughs>
ya
Yaşlıyım. <laughs> Lan benim. Kime laf çarpıyorsun şu an? En mutlu yaşamını ya ay yaşımın Yaşım. N, E. Kardeş. Aş. Aş, aş. Arkadaşlar, benim burada videoyu kapatmam gerekiyor. Size şuradan söyleyecektim. Bunlar eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmuyorsunuz. Üçüncüsü galiba biz bunu bulamayacağız. Bulanlar varsa lütfen kısmına bıraksın. Sizden gelecek yorumları elimden gelince cevaplamaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın.